Bismillahirrahmanirrahim. Euzu veya istiaze diye bilinen bu cümle bu şekilde bir ayet olmadığı için mushafa yazılmamıştır. Kur'an okuyacağın vakit o kovulmuş şeytandan Allah'a sığın, Nahl suresi şeklinde buyurulduğu için Kur'an okumaya başlayanlar Besmele'den önce Euzu ifadesini okumak suretiyle bu emri yerine getirmektedirler. Asıl adı İblis olan şeytan, Allah'ın Adem'e secde et emrine uymadığı, kendisinin daha üstün olduğunu ileri sürerek emre karşı geldiği için meleklerin vatanından melekût alemi kovulup sürgün edilmiş, o da imtihan dünyasında Allah'ın kullarını onun yolundan ve rızasından ayırmak için uğraşmayı kendine vazife edinmiştir. Araf suresinde. Şeytan kendine uyan diğer cinleri ve insanları da kullanarak vazifesini yapmaya çalışmaktadır. Ancak Allah'a iman eden, ona dayanan ve güvenen müminlere şeytanın zarar veremeyeceği ve onlara hükmünün geçmeyeceği ilgili ayetlerde açıklanmıştır. Nahl suresinde 98 ve 100. ayetler. Şeytanın insandan en uzakta olması gereken zaman olan Kur'an okuma halinde bile okumaya başlarken Eûzü billahi mineşşeytanirracim demek tavsiye edildiğine göre diğer işlere başlarken bunun yapmanın daha da gerekli olacağı anlaşılmaktadır. Surelerin başında bulunan besmele cümlelerinin Kur'an-ı Kerim'in mushaflarda ilk defa toplanmasından itibaren yazıla geldiği, aynı dönemde Kur'an'a dahil olmayan hiçbir şeyin mushafa yazılmadığı dikkate alınırsa, aksine görüşler bulunmasına rağmen her surenin başındaki besmeleyi surenin ayet sayılarına dahil olmayan ayrı bir ayet olarak kabul etmek gerekmektedir. Hanefi fıkıhçılarının görüşleri de böyledir. Kul herhangi bir davranışta bulunurken, önemli bir işe teşebbüs ederken önce euzu çekerek muhtemel olumsuz etkileri def etmekte, sonra da besmeleyi okuyarak kendinin tek başına yeterli olmadığını, başarı ve gücün ancak Allah'tan gelebileceğini, Allah'ın yeryüzünde halife kıldığı bir varlık olarak onun mülkünde, onun adına tasarrufta bulunduğunu, asıl malik ve hakim olan Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa emanete hıyanet etmiş olacağını peşinen kabul etmekte ve bundan güç almaktadır. Burada tevhid kelimesinin manası da üstü kapalı olarak mevcuttur. Zira nasıl ki tevhid cümlesinde la ilahe denilerek önce bütün sahte tanrılar zihinlerden siliniyor, sonra da illallah ifadesinde hakiki, tek, eşi ve benzeri bulunmayan Allah kalbe ve zihne yerleştiriliyorsa, Eûzü besmele çekildiğinde de önce kulluk ilişkisine engel olan kirli çevre temizleniyor, sonra da bu ilişkinin en uygun anahtarı kullanılmış, doğru kapılar açılmış, sağlıklı bağ kurulmuş oluyor. Allah yerine Tanrı, Rahman yerine esirgeyen, Rahim yerine de bağışlayan kelimelerin kullanılması bu isimlerin anlamlarını tam olarak karşılamaz. Çünkü Allah ismi bu isme hakkıyla layık olan tek, eşsiz, benzersiz, bütün kemal sıfatlarına sahip ve eksikliklerden uzak, varlığı zaruri, olmazsa olmaz, yokluğu düşünülemez olan yüce zata mahsustur. Bu sıfatları taşımayan hiçbir varlığa Allah denilmez. Kur'an dilinde Rahman sıfat ismi de Allah'a mahsustur. Başka hiçbir varlık için kullanılmamıştır. Rahman, en uzak geçmişe doğru bütün yaratılmışlara sonsuz ve sınırsız lütuf, ihsan, rahmet bahşeden demektir. Rahman, rahmetiyle muamele ederken buna mazhar olan varlığın hak etmesine, layık olmasına bakmaz. Bu sıfatın tecellisi yağmur gibi her şeyin üzerine yağar. Güneş gibi her şeyi ısıtır ve aydınlatır. Rahim, çok merhametli, rahmeti bol demek olup bu sıfatla kullar da nitelenebilir. Allah'ın Rahim sıfat ismi, onun daha ziyade kullarının gelecekte elde etmek üzere hak ettikleri, layık oldukları sınırsız rahmetini, lütuf ve merhametini ifade etmektedir. Esirgemek ve bağışlamak bu sonsuz, engin ve etkisi çeşitli rahmetin ancak bir parçası, etkilerinin yalnızca bir çeşididir.